Tutarsak aldık. Tutarsak aldık arkadaşlar. Tutarsak aldık.
Evet.
Aldın onu, aldın onu. Helal. Aa top benim. Ben topum. Sağdan geliyor, soldan geliyor. Sağa dönecek, sağa dönecek, sağa dönecek.
Kaçtı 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 reset.
Ya niye sen beni engelliyorsun? W tuşuna başka tuşa bas o zaman.
Orada git oradan git oradan git oradan.
E ay böyle ya, sen mal mısın oğlum ya? Direkt resetle, resetle, resetle. Ya böyle olmaz ki ama. Dur takımları ayarlayalım da.
Bir takımı sikelim.
Ben geçtim karşıya.
Geçtim tamam.
Tamam Kemal, sen diğer takıma geç. Mete, Batuhan, ben. Tamam.
Tamam okey. Okey tamamdır.
Eray da bizden.
Lan ne yalanı, kapıya bak.
Eray.
Lan vallahi kapıya baktım.
<laughs> Ready'leyin.
Kazan marketi yapalım mı?
Benimki dok.
Bak gençler size güvenip aldım ha. Eray, Ali yemin ediyorum bak.
Oğlum yalan, ne yalanı, ben ne yalan söyledim?
Kapı çaldı diyorsun, telefonun çalıyor ya amına koyayım.
Batuhan burada mısın?
Lan yok.
Evet.
Üst kattayım ya, kapıyı duymadım, aradılar.
Tamam, odaları ayır abi. Odaları ayıralım. Ciddi bir versus var yani.
Odayı ayıralım.
Oo gerçek V S.
Tabii kanka.
Gerçek vs tabii amına.
Yani iletişim kuramayız yoksa.
Ayırın amına.
Odaları ben ayıram.
E hadi.
Altta battırma bana.
Kayrı vermey
Ben atıyorum. Tamam ben atıyorum.
Bizi üste veya alta at.
Dur şimdi.
Kayrı vermeyeceksin diye helikopterle kaçırdık amına koyayım az önce.
Biz tutuyoruz. Biz tutuyoruz değil mi?
Dur.
Aynen biz tutuyoruz şu anda.
Ben gidiyorum.
Tamam ayırıyorum.
Koruyun beni.
Arkadaşlar arkadaşlar odaklı koruyu. Bak üç kişiyiz. Tam sıkıştırmamız lazım adamları. Çok da açılmayalım.
Biz team footage'ını kazanmıştık değil mi lan Kemal? Gel al, götten girdim ben.
Team Vıtıcı'nı biz kazandık. Onu bak tutun, onu tutun. En köşeden tutun.
Kapat lan bilgisayarı.
E ay böyle ya sen mal mısın oğlum ya?
Lan!
Direkt resetle resetle resetle. Ya böyle olmaz ki ama. Oğlum resetle oradan.
Resetlenmiyor.
Tuttum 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 tuttum.
Ne diyor?
Helal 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 helal.
Tuttum Kemal tuttum. Hadi hadi sokma sokma sokma.
Tamam al onu al onu al onu. Geri al geri al.
Kemal lan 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 lan.
Çarpıyor arkadaşa çarpıyor. Baba böyle olmaz ki.
Ali neredesin? P ile P ile Ali.
Ali sen neredesin Ali ya?
Oğlum oyunu unutmuşuz amına koyayım, dur be.
Ya sen. Aa top benim. Ben topum.
Gel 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 top gel top gel aptal.
Tamam. Önden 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 adamları şey yapın. Önden gidin oğlum önden.
Tamam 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 çık. Aptal o zaman dur amına koyayım bekle.
Tamam gidin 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 yardırın. Adamları tutun. Ben tam arkanızda durayım. Tamam. S şeklinde bir oraya bir buraya yapın.
Tamam.
Bir oraya bir buraya S şeklinde. S şeklinde. Aynen öyle. Aynen öyle. Tut onu.
Geç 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 geç.
Tamam aynen öyle. Aynen öyle.
Helal, helal olsun.
Geçtim. Geçtim. Hızı aldım.
Resetleyecek resetleyecek dikkat et.
Hızı aldım.
Resetleyecek resetleyecek.
Geçiyorum şu anda. Tuttuk tuttuk. Tuttuk tuttuk.
Resetleyecek dikkat et. Sağdan git sağ. Heh.
Tamam. Yo, resetleyemez.
Resetlemiyor, resetlemiyor. Bunlar re reset.
Okey. Geçtim. Tamam.
Siz arkada kalın. Siz arkada kalın ben engelleyeceğim. Arkada kalın babası.
Tamam tamam. Bir, bir tık arkandayız.
Ben giderim.
Ali, Ali sen benim önümde.
Tamam.
V G aynı üçgen gibi duralım. Tamam üçgen gibi.
Üçgen biçiminde birbirimize.
Ben resetleyeceğim.
Sağdan soldan kaçarsa sen de.
Ben direkt resetleyeceğim.
Sağdan geliyor, soldan geliyor. Sağa dönecek, sağa dönecek, sağa dönecek.
Kaçtı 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 reset kaçtı. Resetlerim resetlerim. Resetleyin siz ne?
Nasıl resetliyoruz? E, resetlemiyor.
Tamam. F F amını sikeyim.
Ya orospu çocuğu.
E resetleme. Ha tamam resetledi resetledi.
Ay yardım geçti Kemal.
Tuttun, tuttun, tuttun.
Heh tamam tamam.
Geri geri geri, geri geri.
Ben gidiyorum gidiyorum gidiyorum.
Lan tutamadım, tutamadım. Oğlum üç kişi çok zor.
Gidiyorum.
üç kişi çok zor.
Çok zor oğlum.
Map, map çok açık şu an.
Tutması çok zor.
Tamam hallediyoruz. Tamam hallediyoruz. bir bir, iki bir.
Topum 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 gel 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 gel.
Tamam Eray, Eray, Eray öndeyiz, öndeyiz.
Biri önüme geçsin. Biri önüme geçsin.
Adamları aldatmaya bak.
Tamam.
Adamları aldatmaya bak. Önden ben gidiyorum.
Tamam.
Ali ikisini engellememiz lazım.
Birini senin birini benim tutmam lazım. Yavaşladım. Adamın birini tutsan yeterli. Süper.
Tuttum.
Öbürünü de ben tuttum. Tamam geçti. Sonuncu.
Ama arkada arkada lazım yardım lazım.
Sonuncu tamam. Aldın onu, aldın onu.
Yaptım ben seni, yaptım ben seni.
Helal. Helal. Helal.
Geçiyorum geçiyorum. Kemal reset attı
Ay!
Tamam resetle tamam.
reset attı.
Geçersin geçersin. Öbür taraf direkt şaşır.
Geçtim.
Helal sana. Öbür de reset attı. Helal. Götten girdim Mete. Tamam oğlum bir tane tutsak kazanırız.
Helal takım.
Bir tane tutsak ilk maçı alırız.
Kemal bak geride kalın siz, ben bir gideyim. Ben bir gideyim, siz geride kalın baba. Bekleyin.
Tamam biraz daha gerideyim. Ya map çok açık yani. Çok kötü bir map bu map. üç kişi gerçekten zor yani bu map'te.
Engelledim birini. Tutun onları.
Tuttum. Tuttum.
Helal helal.
Fena vurdum hem de fena vurdum.
Resetledim ben, bekliyorum.
Fena vurdum. Çağrı engelliyor. Çabuk resetleyip önüne geçmeniz lazım arkadaşlar.
Resetledim resetledim.
Resetledim geldim, resetledim geldim.
Tamam. Aldınız.
Oğlum vurdu çok kötü ya. Kemal
Baba.
Bana da çok kötü
tuttun onu. Tamam
Adamı da
vurdu.
tamam.
ittirdi.
Baba evet.
Vallahi taşıdı ya. Vallahi tek başına taşıdı amına koyayım.
Harbiden taşıdı.
Kim o? Kim o?
Çağrı aldı.
Batuhan yaptı ya.
Batuhan mı aldı? Me Batuhan'la Mete yapmış.
Batuhan yaptı.
Ali.
Top benim, top benim.
Tamam. Biliyoruz. Ee...
Gel Tobali, Tobali, Domali, Yogali gel. Gel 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 gel.
Ali, Ali bak engellemen lazım adamları, sakın bir yerde takılma. Mallık yapma bak. Tamam Çağrı tuttum. Çağrı'yı tuttum.
Vurdum vurdum geç.
Aradan Ali niye adama çarpıyorsun?
Lan niye adama doğru gidiyor?
Ali ya niye?
Ne adama çarpıyorum adama.
Ya oğlum şuradan geç.
Hadi yürü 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 yürü.
Şuradan tamam geç. Yürü sen. Yürü yürü.
İttir ittir.
Yürü.
Git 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 git. En git git.
Ya ben biliyordum böyle olacağını.
Engelliyorum. Git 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 git.
Ha gidiyorum ha.
Tamam tamam geç geç.
Ha gidiyorum.
Sağ sağ kır sağ kır. Oğlum adam karşından geliyor. Orospu Ali. Adam senin karşından geliyor. Sen niye böylesin ya?
Oğlum git artık, hepsini engelliyorum. Git artık, hepsini engelledim. Git.
Oğlum dön şu tarafa, dön şu tarafa.
Lan dönmüyor araba. Araba dönmüyor, araba dönmüyor.
Evet.
Tamam geç aradan, geç aradan.
Hadi git hadi git.
Yardır.
Tamam gel, ben seni itiyorum. Ben seni itiyorum.
Tamam yar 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 yar.
Gel. Gel ben seni itiyorum.
Tamam döndür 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 arabayı. Tamam geç geç
Tamam git git git.
Ha.
geç geç geç.
Git. Yedi. Çabuk git çabuk git çabuk git çabuk.
beş, dört, üç, iki.
Yetişemedik. Kemal Kemal götüne vur. Kemal götüne vur.
Geç, geçtim, geçtim.
Ya senin yapacağın işi sikeyim Ali ya. Ya adamı nasıl tutturamazsın? Geçe oğlum bomboş olan şöyle gezinsen tutamaz seni ya.
Kemal böyle Kemal böyle verirsek gitti bu arada.
Tuttum bunu.
Resetle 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 resetle.
Resetle, seri resetle, seri resetle.
Geride kal Kemal.
Oğlum.
Geride kal.
N T, N T.
Tut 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 tut. Lan tut ananı avradını.
Baba çok yani gerçekten yapamayız ki bu manevrayı. Yani adam şöyle yapıyor. Ya Ali senin belanı sikeyim. Herkes kaçabilmişken sen nasıl kaçamıyorsun şu oyunda ya?
Bir şey diyeceğim. N T demek yerine neden böyle bir mesela bu gerçekten doğru olan bir reaksiyon mu?
Orospu şu Big Boss Time maçı bu N T diyelim şimdi.
Doğru reaksiyon mu bu?
Erik Dalı versus Katman gel.
Şu an, şu an verdiğin reaksiyon doğru bir reaksiyon. Onu sonra tamam diyeceğim.
Ya bak N T ne olur böyle karşı bir şey olur böyle. Bak bir maçı alamadın ya, direkt alamadın ya. Herkes bak şey yapmışken.
Tamam oğlum, herkes olabilir. Mesela hiç mi mesela Ferit abi aim kaçırmıyor?
Bir düşünelim.
Amına koyayım. Hayır, kıyasladığımız kişiyle Ali ile Ferit abi amına koyayım şimdi yani.
<laughs> Ferit Ali işte.
Öyle bir durum.
Ferit oğlum.
<laughs>
<laughs>
Bak bu sefer arkadaşlar bir sıfır olmuş olabilir ama şöyle üçümüz aynı anda en sola al Eray.
Gel.
Sağdasın Ali.
Tamam.
Sağ Ali'nin sağ solu bile yok ki bu orospu çocuğun.
Ali sağ sağ orası çocuğum. Sağ, sağ.
Bari okul okusan.
Kemal sağdan geliyor, sola kıracak.
Tamam.
Sola kıracak. Sola kıracak.
Tamam.
Tut. Anam.
Baba yine tutulmadı, yine tutulmadı ya.
<laughs>
Direkt F basın oğlum, kaçmayın.
Kemal.
Adamı kovalamayın.
Bastım bastım bastım.
F basın direkt. O mal kim?
Batuhan'ı tuttum. Tut. <laughs>
Why are we still here?
Ali sen niye F'ye basmıyorsun kanka?
Kanka siz karşıdan tutacaksınız, ben de arkadan.
Yo yo Ali he.
Ya mal mısın?
Yo Ali şey yapacak ya, arkadan yakalayacak onu.
E arkama geç Kemal. Arkama geç.
<laughs> Kemal yavaş yavaş bak oyna.
Arkama geç.
Ben de ben de ben de bir şey yok.
Kır kanka direkt kır.
Tamam ben de bir şey yok.
Gidiyorum önden. Tuttum. Geç geç geç.
Ben de tuttum.
Senin ananı avradını. Git
O
He yarram.
git tamam git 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 git. Git
Nasıl
benim oyun
tamam git.
lan, nasıl ya?
oyun kastı orada. Oyun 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 kastı orada biliyor musun?
Git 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 tamam git git. Git amını siktiğim.
Oyun orada kastığı için.
Git artık. Tutuyorum git tutuyorum git.
Nasıl takılabiliyorsun? Nasıl takılabiliyorsun?
Oyun benim orada kastığı için.
Kemal. Bak ananı git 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 git.
Ama benim takım arkadaşlarım bir şey yapmıyor ki ama.
Lan ne yapmıyorum? Tutuyorum sabahtan beri. Git artık.
Ama bak bu adam nereden geldi?
Git. Yürü git.
Ya gitsene!
Ama bir şey diyeceğim ben ama ama e tamam gidiyorum şu an, Anarya gidiyorum, olur mu?
Lan git amını siktiğim. Git artık. Lan git git artık git. Tamam tut tut. Gel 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 gel. Lan git artık dön git orospu çocuğu. Git artık git.
Ya.
Gidiyorum şu an. dört, üç, iki, bir.
He gittin amını siktiğim gittin.
Şimdi özür dile benden.
Özür de dilemem yani.
Senin de
Özür de dilesim yok.
Arkadaşlar niye bir... Oğlum bir şey söyleyeceğim.
senin götünü sikeyim o zaman.
Size ne oldu? Siz böyle oynamıyordunuz.
İnsan da biraz N T. Oğlum iyi koyun, bir şey olmaz. Bu bizim map'imiz değil oğlum, bir düşün.
N T.
Tut bak tut onu. Tamam F'ye bas F'ye bas F'ye bas.
Bak böyle bir şey yok ama ya.
F'ye bas F'ye bas F'ye bas.
Bastım geldim, bastım geldim.
Kovalamayın. Amını siktiklerim kovalamayın.
Kovalama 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 Ali.
Ben kovalamıyorum bir şey.
Tut Kemal onu. Tut Kemal artık onu.
Tuttum tuttum tuttum.
Helal.
Fena tuttum hem de.
Tamam.
Geldim.
Tamam
Tamam.
Geldim.
bırakma onu, bırakma onu, bırakma onu. Aynen öyle, aynen öyle.
Tamam gidemez o gidemez o gidemez.
Aynen öyle. Arka arka arka. Yandan git, yandan git. Eray öbür tarafa git. Heh.
Tamam tuttum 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 tuttum.
Tamam yine tut, yine tut. Aynen öyle. V yapın, V yapın.
Ha sokacak sokacak. Kemal! Tut onu tut onu tut onu. Kemal vurma adama vurma. Amını siktiğim tut.
Köşeye sıkıştır.
Tuttum, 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 tuttum.
Sıkıştı sıkıştı. Tamam. Gel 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 itiyorum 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 itiyorum.
Tamam tuttum. Tamam orada, orada. Ben şurada şöyleyim.
Tamam burada burada burada.
Bak şurada duvarı duvarı tuttum ben.
Tamam. Vuracak vuracak tamam gel gel.
Tamam ben şurada şöyle yaptım. G G tamam.
G G.
Hadi.
G G güzel. Güzel.
Tamam ben gidiyorum top benim top benim gel.
Güzel.
Senin de amına koymayın, bana öyle ters ters bakma.
<laughs>
Eray, Eray sen bu oyunu biliyorsun.
Gel.
Sen bu oyunu biliyorsun.
Gel bana tamam ben de bak sakin olun.
Önden ben onları engelliyorum.
Bir engellendi.
Geçti.
Geçtin. Tamam diğerine geçtin. Her türlü geçtin.
Diğerine tuttum tamam.
Resetliyor, resetliyor, geliyorum.
Tamam refleksle çabuk gelin çabuk gelin çabuk gelin.
Tamam. Ee, sol yap birden. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle koydum götten sana.
Geçtim. <laughs> Helal.
Pua! Hadi bakalım. Tamam bunu da tutarsak bir bir olur ha. Unutmayın. Direkt önde tutmaya çalışın.
Tamam.
En önde tutmaya çalışalım ilk.
Tamam.
Ortadan ben gidiyorum. Sağ sol yapacağım duruma göre. Arkadan geliyor.
Tamam solda ben varım solda ben varım. Tuttum tuttum. Anneni sikeyim. Tamam dön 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 dön.
Ananı sikeyim ya.
Döndük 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 döndük.
Dön. Tamam buradayım. Arkada kal.
Tamam direkt direkt tamam sizde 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 önde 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 tut önde tut.
Yok kanka gerçekten yetişemiyoruz. Arabaları sikeyim ya.
Öyle manevra yok amını sikeyim harbiden. Top benim.
Ali Ali sendeyiz bak, olay yine sana bağlı Ali.
Top hadi gel. Top hadi. Top hadi yok Ali. Domali gel.
Tamamen sana bağlı olay. Adamları çok güzel manevrayla geçebilirsin ya.
Ya ananı avradını sikeyim.
Bir şey diyeceğim.
Oğlum.
Bir dakika bir dakika bir şey diyeceğim. Bunlar çok fena kullanıyor. Böyle, öyle böyle değil.
Baba git tamam tamam adam engelledim. Git. Vurdum adama.
Bırakmıyor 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 beni.
Ali sen orospu çocuğu şu W tuşuna başka tuşa bas o zaman.
Tamam geliyorum al. Tamam git oradan git oradan git oradan git oradan git oradan.
Lan W A S bir şeyler yapsana amına kodumu.
Baba tuttum adamı git tuttum adamı git artık.
üç tane yön verdiğin şey var.
Aa.
Tamam git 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 yetişemez.
He? Git. Devam et devam et devam et.
Engelledim Batuhan da.
Sen devam et sen devam et.
Arkandayım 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 arkandayım.
Tamam arkadakileri tut arkadakileri tut.
Lan sağ dümdüz gitme sağ solda git amına koyayım.
Ben öne gidiyorum tamam. Ali sağ sol yap sağ sol yap sağ sol yap. on saniye alırsın alırsın on saniye.
Sağ sol yap. Evet.
Tamam Mete'yi ben aldım Mete'yi ben aldım.
Tamam götünü götünü vuruyorum götünü vuruyorum.
Tamam geçtin.
Helal.
Aldım!
altı beş.
Aldım! Evet.
Tutarsak aldık tutarsak aldık arkadaşlar. Tutarsak aldık. En önde tutmaya çalışalım.
Gidiyorum bak sağ sollu girin amına koyayım. Aynı yerden gelmeyin.
Tamam bakıyorum ben.
Ge Geç al onu al onu al onu.
Tuttum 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 tuttum.
Helal lan. Tamam.
Direkt tut direkt tut direkt tut direkt tut.
Tamam.
Önünü kapadım, kapadım önünü.
Helal helal.
Aynen öyle alamazlar. Bunu var ya artık alamazlar.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Aynen ittir ittir kendi base'ine götür base'ine.
Helal helal Kemal helal Kemal geliyorum.
Çağrı beni tutmaya çalışıyor.
Lan arkadan ittirin, arkadan ittir, arkadan.
Tamam tamam ben yine alacağım ben yine alacağım yine alacağım.
Aldım. Anneniz.
Tamam tuttum tuttum. Ay,
Aha.
Helal.
Ali Ali amını sikeyim Ali.
Ne
Yani sen beni niye engelliyorsun?
Ya ne hala amına koyayım.
Kemal helal. Tut onu tut onu.
Tuttum.
Tamam bence vurdum amına koyayım vurdum.
Tamam helal helal kitle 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 kitle.
Vurdum.
Aynen öyle aynen öyle aynen öyle.
Gel, gel it onu it onu Kemal. Tamam. Tuttum el.
Kitle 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 araya kitle araya kitle arkada tut
Araya gidin araya tutun araya tutun.
Gel gel gel
Tamam.
tamam.
gel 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 gel.
Tamam.
Helal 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 helal.
Helal.
Gö gökten girdim ona kanka.
bir bir oldu değil mi? bir bir oldu.
Evet. Kemal bak sen de.
Benim benim de geçmem lazım. Tamam benim geçmem
Hadi aldık.
Aynen.
lazım.
Tamam.
Okey. Arkadaşlar önden ikisini tutun. Söz veriyorum geçeceğim. İki tanesini tutun yeter bana.
Tamam.
O birinciyi de ben geçeceğim.
Soldan geliyor biri dikkat et. Geç geç geç. Helal. Helal geç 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 geç.
Oo!
Gel benimle.
Kanka Kemal bak önüne çıkacak solda, sola doğru git biraz. Sağ kır bir anda sağ kır.
Bir anda sağ, sağ.
Şimdi sağ kır. Sağ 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 sağ.
Kırıyorum olmuyor.
Tamam vuracağım sana. Vurdum adamı git vurdum adamı git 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 git.
Tamam beni Ali Ali Ali!
git.
Aptal!
Kemal git, Kemal git, Kemal git. Kemal git.
Lan git git.
Tamam git oradan. Helal. Tamam vuracağım sana, vuracağım sana. Oğlum öyle vurma adama. Amını siktiğim öyle vurma adama.
Ya Ali sen beni niye engelliyorsun?
Git. Git git git. Git tamam git git.
Orospu!
Git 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 git.
A Ali! Ali!
Kemal git şuradan, git şuradan amına koyayım.
Ya baba şu adam ya Ali sen benim... Ya niye sen beni engelliyorsun? elli üç kere kaçtım orada.
Bak ben.
üç üç.
Top
Üç. Üç böyle.
benim. Top benim.
Arkadaşlar en hızlı giden, en hızlı giden çabuk çabuk çabuk.
Top benim.
Beni de, ben önde gidiyorum. A- adamları tutun gideyim. Adamları tutun gideyim. Tutun adamları.
Oğlum üçümüz de topuz.
İlk giden, hayır hayır hayır. İlk giden kazanıyor. Adamları tutun. Tutun adamları. Sizin gö Lan adamları tutsanız amını sik.
<laughs> Kim girerse o zaman.
Lan aptal ya. Oğlum biz birbirimizle mi yarışıyoruz? Aptallar. Gittim, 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 gittim. Amına koyayım ya.
Tamam aldık aldık okey.
Of. Aptallar sizi ya. Adamları tutmuyorlar. Benle yarışıyorlar amına koyayım ya.
Bir şey diyeceğim.
İnanılmaz ya.
İyi oynadık.
Ali yine senin yüzünden sesim kısılıyor Ali.
Ya siktir git, ben ne yaptım ya? Mal mısın sen?
Göt veren önüme orada önüme sen niye kapatıyorsun ki önüme oğlum?
<laughs> Salaklar. Bak.
Önüne kapamıyorum, ittirmeye çalışıyorum seni araba.
Baba izleyiciler burada bak, chat burada amına koyayım sor ya. Vallahi diyorum önüme kapattın ya.
Oğlum ben seni ittirmeye çalışıyorum.
Tamam son round bu.
Aptallar benle yarışıyorlar amına koyayım.
Tamam.
Hadi kanka.
<clears throat> Son round.
Bak Kemal, ben ben önden gidiyorum.
E, tek my enerji alalım. Tek my enerji. Ali'ye de bir enerji verin. Serisinden.
Amına koyayım, anama sövüyorsun sabahtan beri, bu nasıl?
Ben soldan gidiyorum.
Ali'ye enerji götten. Götten mi <laughs> enerji verin Ali?
Kemal ortadan git. Ali sağdan git, soldan baba. Götten hadi go.
Tamam.
Kemal sen bir tık aynen gerimizden gel çünkü o dönerken yavaşlıyor ya amına koyayım.
Okey. Bakıyorum. Sağ sola girecek. Sola.
Tuttum tuttum tuttum.
Tuttum.
Helal.
Tuttum.
Ne?
Tuttum.
Ne oldu amına koyayım?
Ta ee, olabilir.
Çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel.
Olabilir. Bir şey olmaz.
Tuttum, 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 tuttum.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Tamam geri götür, geri götür onu, geri götür onu.
Tamam. Bakıyorum ben. Bir geriden bakıyorum.
Gel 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 gel, yerine götürüyorum. Gel gel gel, geri götürüyorum gel.
İttir ittir. Aynen öyle ittir. Aynen öyle ittir. Yine tuttum.
Helal, helal.
Tamam. Önünü kapat. Öbür tarafı kapat. Güzelsin. Ben şöyle bir, bir kademe ileride tutuyorum. Ali, e, tamam. Güzel Ali. Güzel.
Helal.
Tut böyle tut. Böyle tut. İttir ittir.
Hayır hayır burada ben varım, ben varım, ben varım, ben varım.
Lan vurdu.
Hayır.
Sıkıntı yok. Bakıyorum ben.
Tamam süresi yetmeyecek, süresi yetmeyecek.
Bakıyorum. Tamam. Tuttum.
Gidemez, gidemez, tamam, gidemez.
Yine tuttum. Yine tuttum.
Ha. Siktir git amına koydum hadi.
Güzel. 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 Güzel.
Helal.
Mete şu an çıldırıyor değil mi?
Ha vurdu beni ya.
Aa, vurdu beni ya, öldürdü beni ya. Amzik. Hadi go.
Yes.
Hadi alıyoruz. Ben de ben de ben de. Arkadaşlar bir iki arabayı engelleyin ileriden. Bak az önce üçünü geçtim. Zordu yani. Önden engellemeye bakın.
Dikkat et bak.
Yani.
Geç geç geç. Ananı sikim, o nereden geldi?
Geldim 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 tamam.
Şunu tutman lazım kanka. Bir ileriden tut. O birini geçiyorum öbürü.
Tamam ben sana dur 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 götten giriyorum sana.
Ya siz ne yapıyorsunuz orospular?
Git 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 git. Götten giriyorum sana. Git sola kır sola kır sola kır sola kır. Ali çık oradan Ali çık oradan Ali çık oradan git.
Kırıyorum kırıyorum ben. Kırıyorum kırıyorum. Ali çık.
Git
Tamam çıktım.
Çık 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 çık, koş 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 koş
git tamam.
Çıktım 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 çıktım.
koş.
Tamam git.
Önümden gidin önümden gidin önümden gidin.
Dikkat et. Kanka dikkat et bak.
Çağrı geliyor çağrı geliyor.
Refleks git.
Geldi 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 bir anda.
Solda. Geldim vuracağım sana vuracağım sana vuracağım sana.
Güzel.
Gel. Devam et devam et devam et devam et devam et.
Güzel. Güzel güzel.
Yürü.
Ah be.
Hadi be. Güzeldi ama güzeldi. E, bu N T. Bu N T baba.
Bu güzel bak, bu sefer üçümüz de çok iyiydik.
Ah be. Oğlum fren kısıp dojlayacaktım, yemedi amına koyayım ya.
Cyber bize bir enerji.
Vallahi yemedi ya.
Siz yeniliyorsunuz mu şu an?
Hayır da yani kritik.
Berabere son maç işte. F çabuk F çabuk F çabuk F çabuk F.
Kemal tut onu tut onu tut onu.
Tuttum tuttum Ali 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 kapatsana oğlum önünü.
Vurmayın vurmayın vurmayın.
Ali.
Oğlum.
Baba boşuna W'ye bastım ben gördüm ya. Ya boşuna ileri.
Kanka araba üstümden üstümden zıpladı araba.
Eray sende. Üstünden zıplamadı, ondan bir öncesini diyorum ya.
Eray veriyorum senin müziğini o zaman.
Versene.
Sahneden size ya kaliteli pozlar. Altında Nike Air
Sizin götünüzü sikeyim ben.
Ya Ali bana niye çarpıyorsun oğlum harbiden sen?
Force'lar. Herkese bu yakada poz ver.
Lan bana niye vuruyorsun? Ya Allah'ım ya Allah'ım ya.
Tamam geç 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 geç. İttir it.
Tamam vur.
O.
Yürü yürü yürü.
Oğlum vurma bana vurma gözünü seveyim vurma bana vallahi.
Oğlum şu çocuğa vurma Ali, önünü kapatma adamın. Bak sen varsın diye gitmedi oradan.
Oğlum arabaları tutam tutmaya çalışıyorum.
Oğlum araba öyle mi
Maviler vuruyor.
Evet tamam.
tutulur amına koyayım?
Ne yapayım, elimle mi tutayım?
Tamam geç geç geç, tuttum tuttum, öbürünü de tuttum, al böyle tutulur göt verin.
Helal helal Kemal helal helal. Helal helal. Kemal tutacak beni yardım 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 tutacak beni.
Tamam geliyorum geliyorum aradan, geliyorum geliyorum.
Vur vur götüme vur götüme vur çabuk.
Ali amına kodumunun monitörü patlatacağım şimdi, götüne de sokacağım bunu patlatıp ya.
Ya. <laughs> Kemal bunu verirsek yarrağı yedik bu arada. Direkt kazanacaklar. Vur ananı sikeyim be. Dön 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 refleks refleks.
Ali tuttu. Ali Ali tuttun mu?
Tutmadım, kaçtı ya, vurdu kaçtı.
Arkadaşlar buraya geçten de bitti bu arada. Tutun tutun tutun. Ya. Oo. Bunu geçmemiz lazım. Kimde sıra?
Ben de.
Ali yaparsın lan. Vallahi yaparsın lan. Sağ sol yap. Dojla amına koyayım. Tuttum birini. Birini ben tuttum. Geçtin, her türlü geçtin. Dön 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 dön. Dön.
Geç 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 buradan geç geç aynen geç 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 geç.
Öbür tarafa dön, öbür tarafa dön.
İttirdim onu ittirdim ittirdim.
Çağrı yan, yan kaldı Çağrı. Oğlum geri git geri.
Aynen ittirdim.
Aptal. W'ye basamıyorsun, S'ye bas.
Oğlum geri gitsem bak, geri gitsem karşımdan vuruyor.
Avel.
Mal mısın sen?
Tamam tamam engelledim.
Oğlum.
Git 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 git.
Tamam. Geç geç şuradan, geç şuradan, geç şuradan.
Geç geç.
Geç geç aynen geç.
Çağrı geliyor karşından, oradan dönemeyeceksin. Bekle.
Tamam geç git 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 git.
Tamam, ittiriyorum ittiriyorum.
Eni...
Ha.
Arkadan niye vuruyorsun? Dümdüz gidiyordum orospu çocuğu, dümdüz gidiyordum.
Yarrak gidiyordun dümdüz.
Orospu çocuğu dümdüz gidiyordum ya.
Doğru konuş, küfür etme, bu kanal küfürsüz bir kanal ha. İşte dümdüz falan gitme.
Ya ananı sikeyim, dümdüz gidiyordum ya.
İşte dümdüz falan gitmiyordun. İste, istersen anır burada, anır ağla.
Ya ne mal adamsınız amına koyayım ya.
Senden de bir sik olmaz, onu da söyleyeyim yani. <laughs>
Ne oldu lan? Ne oldu? Allah.
Ne oldu? Bu Ali kadar yeteneksiz <laughs> orası.
Ya bir siktir git ya.
Bir dakika bir dakika.
Ali Ali map'imiz map'imiz değildi.
Fatura Ali'ye mi kesildi?
Map'imiz değildi arkadaşlar, tamam.
Ne oldu oğlum kaçar? Ne oldu amına koyayım he? İnternetten tehdit savurmayacağım savurmayacağım dedim. Tehdit var amına koyayım.
Bir dakika, bu beş mi bu üç mü kanka?
Gel amına koyayım.
Kanka bu map'te aldınız.
Adres burası amına koyayım.
Şimdi başka öbür map'ler, öbür oyunlar var ya. Puanlı oyun.
Ha tamam, bu oyunda kazandık. Başka oyun kurulacak şimdi.
Evet, buna hiç tıklamayalım. Free mod diyelim.
Tabi aynen öyle. Free mod diyeyim burada.
Mucize arıyoruz.